Galatasaray Spor Kulübü, Türkiye'nin en köklü ve başarılı futbol kulüplerinden biridir. 1905 yılında İstanbul'un Galatasaray semtinde Galatasaray Lisesi öğrencileri tarafından kurulmuştur. Kulüp, Ali Sami Yen'in liderliğindeki bir grup öğrenci tarafından Ali Sami Yen'in evinin bulunduğu semtin isminden esinlenerek Galatasaray adıyla kurulmuştur. Kulüp, Türk futbol tarihinde birçok önemli döneme tanıklık etmiş ve hem ulusal hem uluslararası alanda sayısız başarı elde etmiştir. Galatasaray'ın kuruluşundan itibaren Türk futboluna yön veren önemli bir oyuncu olmasıyla birlikte, aynı zamanda Türk sporu ve kültürüne de derin etkiler yapmıştır. Türkiye'nin en üst düzey futbol ligi olan Süper Lig'de birçok kez şampiyonluk yaşayan Galatasaray, Türk futboluna damgasını vurmuştur. Süper Lig'deki şampiyonluklarıyla birlikte Türkiye Kupası'nda da birçok kez başarı elde etmiştir. Bu başarılar, Galatasaray'ı Türk futbolunun en önemli kulüplerinden biri haline getirmiştir. Galatasaray'ın uluslararası alandaki en büyük başarısı, 2000 yılında kazandığı UEFA Kupası'dır. Takım, finalde İngiliz devi Arsenal'i penaltılar sonucunda yenerek tarihinde ilk kez Avrupa Kupası'nı müzesine götürmüştür. Bu başarı, Türk futbol tarihinde bir dönüm noktası olmuş ve Türk futbolunu uluslararası alanda tanıtmıştır. Kulübün başarısı sadece futbol ile sınırlı değildir. Galatasaray, diğer spor branşlarında da önemli başarılar elde etmiştir. Özellikle basketbol ve voleybol branşlarında Türkiye'nin önde gelen takımlarından biri olmuştur. Galatasaray basketbol takımı, Türkiye Basketbol Süper Ligi'nde birçok kez şampiyon olurken, voleybol takımı da Türkiye Kadınlar Voleybol Süper Ligi'nde önemli başarılar elde etmiştir. Kulüp, sadece spor alanında değil, aynı zamanda kültürel ve sosyal etkinliklerde de aktif bir rol oynamıştır. Galatasaray, taraftarlarıyla güçlü bir bağ kurarak Türk sporunun ve kültürünün gelişimine katkıda bulunmuştur. Taraftarlarının tutkusu ve sadakati, Galatasaray'ı Türk sporunun simgelerinden biri haline getirmiştir. Galatasaray Spor Kulübü, kuruluşundan bu yana Galatasaray Lisesi ile sıkı bir bağ kurmuştur. Birçok Galatasaray Lisesi öğrencisi ve mezunu, kulübün futbol takımında önemli roller üstlenmiştir. Bu bağ, kulübün tarihinde önemli bir yer tutmaktadır.
Galatasaray'ın tarihindeki önemli dönemlerden biri de Türkiye'nin futbol ve spor alanında modernleşmesine öncülük etmesidir. Kulüp, Avrupa standartlarına uygun tesislerin kurulması, profesyonel altyapı çalışmalarının başlatılması ve yetenekli genç futbolcuların keşfedilmesi konusunda öncü olmuştur. Kulübün tarihindeki en etkileyici isimlerden biri hiç şüphesiz Metin Oktay'dır. Taçsız Kral olarak anılan Metin Oktay, Galatasaray tarihinde efsanevi bir futbolcu olarak yer alır. Onun liderliğindeki Galatasaray, Türk futboluna yön veren ekiplerden biri olmuştur. Galatasaray, sadece Türkiye'nin değil, dünya futbolunun da önemli kulüplerinden biridir. UEFA'nın kulüp sıralamalarında yıllarca üst sıralarda yer almış, Avrupa kupalarında başarılarıyla dikkat çekmiştir. Kulübün sahip olduğu uluslararası prestij, Türk futbolunu dünya futbol haritasında daha da tanınır hale getirmiştir. Sonuç olarak, Galatasaray Spor Kulübü Türk futbolunun ve sporunun simgelerinden biridir. Zengin tarihindeki başarılar, kültürel etkisi ve taraftarlarıyla olan güçlü bağ, Galatasaray'ı Türkiye'nin en önemli kulüplerinden biri yapmaktadır. Kulübün geleceği de parlak görünmektedir, çünkü Galatasaray, sadece futbol sahasında değil, toplumsal ve kültürel etkinliklerde de aktif olarak rol alarak Türkiye'nin önemli bir değeri olmaya devam etmektedir.